Tepkimesine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kimyasal tepkimede atom sayısı ve atom cinsi daima korunur. Kimyasal tepkimedeki girenlerin kütlelerinin toplamı, şu an görüyoruz ki çıkanların kütlelerinin toplamına eşittir. Yani iki virgül üç ile dört virgül sekizi topladığımızda karşımıza yedi virgül bir gram gelmekte. Ürünlerde de yedi virgül bir gram var. O zaman kütle yoktan var olmaz. Var olan kütle yok olmaz. Toplam kütle korunur. Molekül sayısı korunur. Girenlere bakıyoruz. Girenlerde bir, üç, toplam dört molekül varken çıkanlarda iki ve üç, toplam beş molekül var. Yani molekül sayısı korunmamıştır. Bu yüzden D şıkkı yanlış. Molekül cinsi korunmaz. Girenlerde örneğin oksijen molekülü varken çıkanlarda karbondioksit molekülü var. O yüzden molekül cinsi korunmayabilir. E şıkkı doğru. Cevabımız da D şıkkı olur. Tepkimesinin sonucu oluşan su kaç gramdır? Sevgili arkadaşlar, bir kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütlelerinin toplamı çıkan maddelerin kütlelerinin toplamına eşittir. Yani girenlerdeki üç virgül altı ile beş virgül sekizin toplamının çıkanlardaki bir virgül kırk dokuz, iki virgül elli iki ve üç virgül elli beş ve soru işaretinin toplamına eşit olması gerekmektedir. Böyle bir durumda girenlerin toplamına baktığımızda karşımıza toplamda dokuz gram olarak gelmekte. Çıkanlardaki maddeleri toplayıp karşı tarafa attığımızda soru işareti olan kısma bir virgül kırk dört değeri gelmekte. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Magnezyum nitrat bileşiğinde kullanılan magnezyumun kütlesinin oksijen kütlesine oranı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, tepkimeye bir tane magnezyum girerken üç kere ikiden şuradaki iki ile üçü çarptığımızda altı adet magnezyum tepkimeye, oksijen tepkimeye girmektedir. Yani tepkimeye giren her bir magnezyuma karşı tepkimeye altı adet oksijen girmektedir. Magnezyumdan bir tane giriyor, oksijenden altı tane giriyorsa ve magnezyumun bir tanesinin ağırlığı yirmi dört, oksijenin birinin ağırlığı on altı ise buradan ufak bir işlem yaparız. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on iki. on ikiyi dört ile sadeleştirdim üç, aşağıyı on altıyı dört ile sadeleştirdim dört kaldı. Bir de yanında üç var. üçler de birbirini götürünce bir bölü dört oranı geldi. Yani burada her bir magnezyuma karşı tepkimeye giren oksijenin arasındaki oranı bulduk ve cevabımız bir bölü dört ile B şıkkı olur.
X ve Y'nin oluşturduğu iki farklı bileşikte X ve Y'nin birleşme miktarları grafikteki gibidir. Buna göre X A Y B bileşiğinde A ve B nicelikleri hangi seçenekteki gibi olabilir? Sevgili arkadaşlar, birinci bileşiğimiz X Y dört bileşiği, ikinci bileşiğimiz X A Y B bileşiği. O zaman burada sabit oranlar kanunu yapabiliriz. Birinci bileşiğimizdeki köşeye bakıyoruz. sekiz gram beş gram X tepkimeye girdiğinde, çünkü grafikte aşağıya doğru indiğimizde beş ile karşılaşmaktayız. Sağ alt köşede ise X'in kütlesi var. sekiz gram buna karşılık Y tepkimeye girmektedir. X'in ağırlığı bir, Y'nin ağırlığı dört. M A X bölü M A Y yaptığımızda buradan molekül ağırlıkları veya atom ağırlıkları diyebiliriz. Arasındaki oran beş bölü iki olarak gelir. İkinci bileşiğe geldiğimizde ise her beş gram X'e karşı dört gram Y tepkimeye girmekte. Burada da şuradaki köşeyi alırız. Kırmızı ile yazdığımız köşeye göre her beşe karşı dört tepkimeye girmektedir. Atom sayılarına A ve B dedik. Atom ağırlıkları arasındaki beş bölü iki oranını getirdik. Yerine yazdık. beşler birbirini sadeleştirdi. iki ve dördü de sadeleştirdiğimizde A bölü B oranı bir bölü iki geldi. Yani A'nın olduğu yere bir, B'nin olduğu yere iki yazarsak cevabımız B şıkkı çıkar. sıfır dört atom gram sodyum metali için yargılarından hangileri doğrudur? sıfır dört atom gram bizim için sıfır dört mol sodyuma karşılık gelir. Yani elimizde sıfır virgül dört mol sodyum vardır. Buradaki molü tanecik sayısını çevirmek istiyorsak Avogadro sayısıyla çarpmamız lazım sıfır dördü. Bu yüzden bir numaralı öncül doğru. Yukarıdaki atom sayısının içerisindeki elektron sayısını bulmak istiyorsak bize sorunun altında verilen sodyum atomunun on bir protonu olduğu için nötr halde on birde elektronu olacağı için bir on bir sayısıyla daha çarpmamız gerekiyor. İkinci öncül doğru. üç numaralı öncülde ise N eşittir M bölü M A yapmamız lazım. Mol sayısı sıfır virgül dört. Bize üçüncü öncülde M'i sormuşlar. Sembolümüzün sol üst köşesinde yirmi üç yazdığına göre kütle numarası da yirmi üçtür. yirmi üç kere dört doksan iki. Bir virgül kaydırdığımızda dokuz virgül iki gram değeri gelir. Yani üçüncü öncülde doğru. Cevabımız bir iki üç E şıkkı olur.
sıfır virgül dört mol C iki H altı, sıfır virgül iki mol C dört H N. Oluşan karışım toplam beş virgül altı mol atom içermektedir. Buna göre bileşikteki N değeri aşağıdakilerden hangisidir? Elimizde sıfır virgül dört mol C iki H altı var. O zaman buradaki sıfır virgül dördü iki ile ve sıfır virgül dördü altı ile çarptığımızda, yani sekiz ile çarptığımızda üç virgül iki mol atom gelir. Sonra toplam beş virgül altı mol atom olduğuna göre bunu üç virgül ikisini çıkarttığımızda geriye iki virgül dört mol atom da diğer bileşikten gelmesi lazım. sıfır virgül iki mol elimizdeki C dört H N'in sıfır virgül iki ile dördünü sıfır virgül iki ile n'ini çarptığımızda iki virgül dört gelmesi gerekiyor. Yani burada dört ile n'i topladığımızda toplam sayının on iki olması gerekmekte ki on iki çarpı sıfır virgül ikiden iki virgül dört gelsin. Yani şuradaki sıfır virgül iki ile dört ve n'in toplamı on ikiyi çarptığımızda iki virgül dört mol atoma karşılık gelebilsin. Bu yüzden n değerimiz sekiz gelir. Cevabımız da B şıkkı olur. Bir kap içerisinde üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi iki tane karbondioksit gazı ve sekiz gram C H dört gazı bulunmaktadır. Buna göre kaptaki gazın mol sayısı toplamı nedir? Öncelikle karbondioksit gazının mol sayısını bulmak için verilen tanecik sayısını, ki burada karbondioksit gazlarının taneciği olduğu için direkt bu sayıyı Avogadro sayısına bölerek mol sayısını bulabiliriz. üç ile altıyı sadeleştirdik, iki geldi. Yukarıdaki yirmi iki ile yirmi üçü sadeleştirdik, on geldi. Ve buradan gelen mol sayısı sıfır virgül sıfır beş mol olur. C H dört gazının bir molünün ağırlığını sorunun altındaki verilen değerlerden bulursak karbon on iki, hidrojen bir olduğu için dört tane var. dört ile çarptık ve on altı gram bölü mol geldi. Mol sayısını bulmak istiyorsak N eşittir M. Soruda M'i sekiz vermişler. M A'yı on altı bulduk. sıfır virgül beş mol geldi. Yani buradaki sıfır virgül beş mol ile yukarıdaki sıfır virgül sıfır beş molü topladığımızda cevabımız A şıkkı sıfır virgül elli beş mol olur. Tepkimesi için yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimeye baktığımızda bir sulu çözelti ile başka bir sulu çözelti karıştırılmış ve bir katı dibe çökerken yanında bir de sulu çözelti var. İki sulu çözelti karıştırılarak bir katı oluşuyor ve dibe çöküyorsa bu tepkimelere çözünme çökelme tepkimeleri denir ve katıyı oluşturan tepkimeler daima bizim için net iyon tepkimesini verir. Yani kurşun ve klorun bir araya gelerek kurşun iki klorü oluşturduğu tepkime net iyon tepkimesidir. Üçüncü öncül doğru.
Bu katı oluşurken suyun içerisindeki akualar yani suda çözeltiler ise benim için daima seyirci iyonlarını verir. Bu yüzden potasyum ve nitrat da seyirci iyonlarıdır. İkinci öncülde alınca cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen grafik tepkimedeki maddelerin mol sayılarının zamanla değişimini göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Azalan maddelerimize baktığımızda azalan maddelerimiz X ve Y. Artan maddemize baktığımızda ise Z. Azalan maddelerimizin başlangıçtaki mol sayıları üç mol X ve üç mol Y. Artan maddemiz ise başlangıçta sıfır. Daha sonrasında son durumlarına bakıyorum. iki mol X artarken Y tamamen bitmiş. Oluşan Z de iki mol. O zaman başlangıç ve son durumlar arasındaki fark bir, üç ve iki. Bu tepkimenin katsayılarını bize vermektedir. İki madde bir araya gelerek büyük bir Z'yi oluşturduğu için tepkime sentez tepkimesidir. Tepkime tam verimle gerçekleşmiştir çünkü Y tamamen bitmiştir. Bu tepkimeyi denkleştirdiğimizde Y'nin katsayısının üç, Z'nin katsayısının iki olması lazım. C şıkkı yanlış. iki mol X artmıştır. Evet, iki mol artar şeklinde sonuç kısmına yazdık. Her bir mol Z oluşması için sıfır virgül beş mol X kullanılır. Her bir mol Z oluşması için yani şuradaki ikinin bir olması durumunda tepkimeye giren bir mol X'in de yarıya sıfır virgül beşe inmesi gerekir. Bu yüzden E şıkkı da doğru. Tek yanlış olan C cevabımız olur. Yukarıdaki gaz fazında gerçekleşen tepkimelere göre dörder mol X ve Z ile başlatılan tam verimli tepkimelerde oluşan L'nin normal koşullardaki hacmi kaç litredir? Tepkimeye dörder mol X ve Z sokulmuş. Yani her bir mol X'e karşı bir mol Y oluştuğu için bizim tepkimeye sokacağımız dört mol X'e karşı dört mol de Y oluşur. Sonra Y'nin ve Z'nin tepkimesine bakarak buradan oluşan L hakkında bilgi edinelim. dört mol Y tepkimeye giriyor. Bir de dört mol Z tepkimeye sokuyoruz. Her iki Y'ye karşı bir Z tepkimeye girdiği için dört Y girdiğinde buna karşılık iki Z girer ve oluşan L de dört mol olur. Oluşan L dört mol olduğuna göre normal koşullardaki hacmini bulmak için yirmi iki virgül dört ile çarptığımda karşıya seksen dokuz virgül altı litre olarak çıkar. E cevabımız da A şıkkı olur.
Denklemine göre on dokuz virgül iki gram X O iki harcandığında normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre azot monoksit gazı oluşuyor. Buna göre X'in atom ağırlığı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, oluşan azot monoksit gazının mol sayısını bularak buradan yola çıkıp tepkimeye giren maddelerin mol sayılarını bulabiliriz. dört virgül kırk sekiz litreyi normal koşullardaki bir molün hacmi yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde sıfır virgül iki mol geldi. Hemen azot monoksitin katsayısına bakıyorum. Her iki mol oluştuğunda tepkimeye giren X O iki ise üç molmuş. O zaman sıfır virgül iki mol oluştuğuna göre tepkimeye giren maddemizin de renk değiştirelim sıfır virgül üç mol olması gerekmekte. O zaman tepkimeye giren maddenin mol sayısını biliyorsak, tepkimeye giren maddenin miktarını vermişseler, buradan neyini bulabiliriz? M A'sını bulabiliriz. sıfır virgül üç mol madde on dokuz virgül iki gram soruda bize verilmiş. Buradan M A'sını bulabiliriz. M A değerimiz üçte biri, yani yüz doksan ikiyi üçe böldüğümüzde altmış dört olarak karşımıza gelir. Yani bir mol X O iki altmış dört gram. X O ikinin içerisinde bir tane X, iki tane oksijen var. iki çarpı on altı, altmış dört olması gerekiyorsa X'in ağırlığının otuz iki gram bölü mol olması gerekiyor. Yani cevabımız E şıkkı olur. bir virgül dört gram azot gazı ile bir miktar oksijen gazının tepkimesinden normal koşullarda bir virgül on iki litre hacim kaplayan dört virgül altı gram azot oksit bileşiği elde ediliyor. Oluşan bileşiğin formülü nedir? Tepkimeye bir miktar azot sokulmuş, yine tepkimeye bir miktar oksijen gazı sokulmuş ve bunun sonrasında azotun A'sını ve oksijenin B'sini bilmediğimiz bir formül oluşmuş. Tepkimeye giren azotun ağırlığı bir virgül dört grammış. Oluşan maddenin ağırlığı dört virgül altı grammış. Bu durumda kütle korunum kanununa göre üç virgül iki gramda oksijen gazı tepkimeye girmiştir. Ve tepkimede bir virgül on iki litre madde oluştuğuna göre bir virgül on ikiyi yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde sıfır virgül sıfır beş mol olarak karşımıza gelir. Yani dört virgül altı gram madde bizim için sıfır virgül sıfır beş moldür. Bu sıfır virgül sıfır beş molü bir mol yaptığımız durumda tam yirmi katına genişletmiş oluyoruz.
Diğer değerleri de yirmi katına genişletirsek karşımıza yirmi sekiz gram azot, karşımıza altmış dört gram oksijen gelir. Bileşiğin içerisindeki azotun mol sayısını bulmak için yirmi sekizi on dörde bölüyorum. iki azot geliyor. Bileşiğin içindeki oksijenin mol sayısını bulmak istiyorsam altmış dördü on altı bölüyorum ve karşıma dört geldi. Yani formülümüz N iki O dört olur. Cevabımız da D şıkkı olmaktadır.